Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar size bu bademi yapacağım bugün. Alt modelimizi daha önce yapmıştım, paylaşmıştım. Şimdi de üst modelimizi yapalım birlikte. Bakın burada 6 tane pırpır yapmıştık. Pırpırlardan bademimizin altını oluşturmuştuk pembeyle. Şimdi de bunun üzerine yeşille yapacağım ben. İlk baştaki pırpırımdan düğümümü attım tersten ve yapacağım yüzü geri çevirdim. Ve buraya ilk pırpırımızın içine düğümümü attıktan sonra bir orta boy pırpır yapıyorum kenara. Bakın böyle orta boy bir pırpır yaptım ve burada altta gezdireceğim ipimi araya alarak buraya 5 tane zürafa yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekleriniz için sonsuz teşekkür ediyorum size. Desteklerinize gerçekten ihtiyacımız var. Bizlerden esirgemezseniz çok seviniriz. Bakın sıramı tamamladım. Ve tekrardan başına geri geliyorum. İlk yaptığım pırpırın dibine tekrardan geri geldim. İpimi gezdiriyorum yine arada. Ve buraya ikinci pırpırımı yapacağım. Tam bu pırpırımın üstüne gelecek şekilde ikinci pırpırımı yaptım. Ve yine sıramı devam ediyorum. Ve bu badem oyasını çok severek yapıyorum. Çok keyifle yapıyorum. Çok farklı modeller olduğu için de sürekli tekrarla yapıyorum. Arada böyle ufak karışıklıklar olabiliyor. İpim düğüm oldu ve ayırdım. Son bir zürafamı yapıyorum. Ve tekrardan iki tane yaptığım pırpırın dibine tekrardan geri geliyorum. Ve üçüncü pırpırımızı yapacağız buraya. Ve yine zürafa yaparak sıramı devam ediyorum.
Her sıra bir zürafa eksilterek 5 tane pırpır yapacağız tepeye kadar. Evet, tepeye kadar geldim. 5 tane pırpırımı yaptım ve son zürafamın içine tepeye 2 tane pırpır daha yapacağım. Birinciyi yaptım. İkinci pırpırımı da yaptım ve bademimizi tamamladık bu şekilde. Bu defa tek tarafa pırpır yapıyorum. Bir tarafını boş bıraktım. Bakın modelimiz çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsiniz. Benimle birlikte yapmışsınızdır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.